Herkese selam arkadaşlar. ÜLKELTUR kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir. Biz de iyiyiz. Teşekkür ederiz. Nasıl gidiyor? İyi gidiyordur. Bildiğiniz gibi durumlar, Türkiye'deki olanak durumları, yani birazı berbata gitse hem karışıyor hem de karışıyor. Şu anki gündemimiz seçim, yani haber olarak bütün her yerde seçimler konuşuluyor. Hatay'daki olan depremler hala geçmiş olsun. O travmanın altından çıkamayan insanlar var. Çünkü çıkabilecek bir travma değil arkadaşlar o. Yani kötü bir durum o. Ailen, bütün varlıkların, bütün yokluğun, sevdiklerin hepsi ölüyor bir an önce gözünün önünde. Bir tek sen kalıyorsun dışarıda. Çocuk olarak düşün bir kendini ya. Çok kötü. Geçen günlerde konu olduğunu gördünüz zaten. Meral Akşener altılı masadan ayrıldı. Ortalık karman çorman oldu. Birbirine girdi. Sonra geri gitti. Ayrı bir dert oldu her tarafta. Farklı farklı sonuçlar ve cevaplar. Bugünkü haberlerden şöyle bahsedeyim size. Bugün haberlerden <clears throat> A K P'lere şey yapmışlar. A K P'lilere. Onlardan var bir şeyler. <clears throat> Direkt kalkıp İsmail Saymaz, Hizbullah terör örgütü olarak görmeyen ve Erdoğan destekleyecek olan Hüdapar'ın parti programını paylaştı. Eyalet sistemi özellikleri ve federasyon tartışılabilir. Şeyh Said yakınlarına özür dilenmeli ve ne mutlu Türk'üm diyene yazı silinmeli diyerekten bir yazı paylaşmışlar. Böyle bir şekilde. Şunu diyeyim ben size kısaca. Biz Türk milleti olarak, yani Türkiye Cumhuriyeti'nin bir çocuğu olarak asla bir kere buna izin vermeyiz. İsteyecek o anda orada öleceğimizi bilsek kimse kimse hadsizlik yaparak ne ona dokunabilir ne de onu silebilir. Kimse kusura bakmasın. Ciddi anlamda çok kötü olur ortalık. Ben bunu birden baştan diyeyim. İster yanlış anlayın, ister doğru anlayın, eğri anlayın. Nasıl anlarsanız anlayın.
İYİ Parti şu anda bildiğiniz gibi, bakın seçim konusuna girmek istemiyorum, siyaset yapmak istemiyorum ama bu bizim siyaset konusu bizim ülkemizde bambaşka dönüyor. Yani bizim ülkede yalan dolan dönüyor. Başka ülkede dönebilir ama bizimkinde daha çok var. Bugün yaptığını yarın yapmadın diyor. Öbür günü yapmadığını yaptım diyor. Anladın mı? Çok boktan bir yerdeyiz. Biz başa bizi temsil eden birini değil de bizi yönetebilecek birini aramaya kalkıyoruz artık. Bakın beyler bayanlar, size şöyle diyeyim. Cumhurbaşkanı şu değildir, bizi yönetecek diye bir şey yok. Bizim yaptıklarımızı dış dünyalara böyle tanıtabilmesi ve biz bunları yaptık denmesi lazım. Çanakkale seçimi, Çanakkale'den olanlar yani Kurtuluş Savaşı'ndan sonra Türkiye yeniden kuruldu Türkiye Cumhuriyeti olarak. E o zaman yaptıkları Mustafa Kemal ne yaptı? Batırdı mı? Yo. Gazi Mustafa Kemal Paşa ne yaptı? Hepsini anlattı. Abi yurtu Fransız geliyor. Diyor ki siz bunları nasıl başardınız diyor. E, Mustafa Kemal Paşa anlatıyor. Buyurun karşıda bir başyapıtı diyerek ona soruyor. Cevabını oradaki görevli veriyor. Vekil veriyor. Ya kardeşim şu değildir yani. Yok işte Cumhurbaşkanı her şeyi yapacak, yok bunu yapacak. Biz de yapacağız. Ama şu değil. Her tarafa yalan dönen, yok dindarlık, yok böyle, yok şeriat, merat. Kardeş kusura bakmayın. Biz Müslüman ülkesi değiliz. Tamam. Biz Müslümanız. Bizim ülkemizde hem Müslüman var, hem Hristiyan var, hem Sünni, hem Alevi, ateist, puspe, putperest. Bunlar kimse seni alakadar etmez. Sen Arap'ın kültürünü kalkıp da bunu Türkiye'ye taşımaya çalışırsan olay karışır kardeş. Arap kültürünü gider Arabistan'da yaşarsın. Doğu tarafı Karadeniz kültürünü taşımaya çalışıyor mu kendine? Karadeniz tarafı Doğu tarafının kültürünü taşımaya çalışıyor mu kendine? Ne saçmalık bu ya. Ya kardeşim her şey yerinde güzeldir. Kusura bakmasın kimse. Tamam mı? Yok işte şeriatmış, yok işte kız ve erkek ayrı bölümlerde okumak isteği açıklanacakmış, o olacakmış. Yok karışık okuma artık normalleşmeyecekmiş. Nasıl diyeyim ben efendime? Ee, artık herkes istediği gibi kız ortamda okuyabilir, erkek ortamda okuyabilir. Peki bir şey soracağım. İkisi aynı ortamda okudu mu ne oldu? Tam sekiz yıldır, bak sekiz yıl İmam Hatip mezunuyum. Küçüklüğümden beri camilere giderim. Abi din konusunda içindeyim. Her halükarda. Yatılı Kur'an kursuna gitmedim, ailem tavsiye etmedi. Tabi bir taraf kabul etti, bir taraf kabul etmedi. İyi ki de göndermemişler. O konuda eyvallahım var. Çünkü ben tam sekiz yıl İmam Hatiplerin içinde, İmam Hatip'in içinde her boku gördüm abi.
Sanıyorsunuz ki o İmam Hatip'in okulun içinde İmam Hatip şeyleri oluyor değil mi? Ya öğrenciler full küfür etmiyor, dine bağlı, alakası yok. Cenabet namaza giden var. Tamam? Sen bunu sık sık böyle sıkarak öğretmeye çalışırsan cenabet de gider. Adam başka bir şekilde de gider o namaza. Ayrıyetten farklı şeylere diyeyim kardeşim. Kim ne derse desin. Ben hepsini söyleyeyim abi. Ya İmam Hatip İmam Hatip deyip bu kadar gözünüzde büyütmeyin. Kalkmış hocaları büyütüyorsunuz. Ulan çoğu hoca zaten yaşlı. Yaşlı bunun teki. Adam gelmiş sura. Adam keyfine göre not veriyor lan. Artık adam altmış yaşında. Adam diyor ki ben bu çocuğun tipini beğendim, buna yüz, Kur'an'dan geçti. Diğeri diyor ben onun babasını tanıyorum yüz. Böyle bir şey yok ya. Yok kardeş yok. Tamam yok. Üniversite sınavına hazırlanacak. Yok işte üniversite sınavına hazırlanamaz. Yok işte benim dersimde bunu yapamaz. Yok şunu yapamaz. E bu çocuk niye okuyor? Okumasın o zaman. Çok saçma. Eğitim sistemi zaten başlı başına yapı saçma. Ben İmam Hatip'i de çok çok saçma buluyorum artık. Artık o derece yani. Fazlasına gerek yok abi. Hepsi yeteri kadar. Camide de aynı konu. Şimdi diyeceksin kardeşim sen dine karşı. Dine karşı değilim kardeş. Elhamdülillah Müslümanım. Okudum. Anladım. Hala da okuyorum. Tamam. Okumaktan kastım lise, üniversite, ilkokul değil. Kitap okumak. Kur'an'ı okumak, İncil'i okumak, Tevrat'ı okumak, Zebur'u okumak. Senin bunların hepsini okumalısın. Anladın? Bunların hangisinde neler yazdığını okumalısın. bin dokuz yüzlerde yazan kitabı okumalısın. Tamam? Yok işte dinci biri diyor ki ee, tabi bunlar bazıları için geçer. Meclis sözü meclisi, mes-, e, meclisten dışarı herkes için aynı bir kelime değil bu. Çoğu kişi diyor o kitabı okuma işte, o kitap şöyledir, o kitap böyledir, bu kitabı oku. Genellikle kendi tarikatlarına olan kitapları okutuyorlar. Diğerleriyle gözü açılır diye okutmuyorlar. Bütün olaylar böyle. Ya şöyle diyeyim, kimse kusura bakmasın ama benim memleketim Arabistan memleketi değil. Arap ülkesi değil. İsteyen istediğini giysin. Bak ben Müslüman gibi nasıl Arap kültürüyle yaşamak isteyen Arap kültürüyle yaşamasın demiyorum babacığım. Yaşasın. Ama kendi yaşasın. Ona buna gidip laf etmesin. Şu yani. Ee, bir hanımefendi yolda gidiyor. Erkek arkasından bakıp of ne güzel deyince bu günah oluyor. Bunun bir suçu yok. Ama o kadın oradan geçti diye günah, suç. Niye oradan geçiyorsun? Nereden geçsin amına kodumun yerinde? Başka yol mu var? He? Söylesene. Çok gerizekalıca düşünceleriniz var. Çok salakça düşünceleriniz var. Kıt kafalısınız. Açıkça söyleyeyim. Ya cidden artık yeter diyorum.
Yani ne diyebilirim ki? Depremde bak deprem oldu, geçti. Yani unuttunuz abi, birçok kişi bunu normalleştirmeye çalışıyor. Adamlar artık ya iki gün sonra bakın göreceksiniz deprem konusunda herkes fay olan yerlere gene de ev yapacaklar. Akıllanmayacak çünkü millet. Bilimden yana değil, kaderden yana olmayı tercih, tercih edecek herkes. Yok işte kader var, kaderde varsa olur. Oldu amına koyayım, kaderde her şey var o zaman. Kardeş sen dini ne zannediyorsun ya? Neyin ne var da neyin yok diyorsun ya. Çok saçma konuşuyorsunuz ondan sonra yok işte kader, yok işte din, yok işte İslam, yok işte Alevilik, Sünnilik. Ya kusura bakmayın kardeşim de. Ciddi anlamda aptalsınız ya. Vallahi aptalsınız. Ne kadar da dersem diyeyim anlamayacaksınız. Çok kişi mal mal şeyler yazacak belki. Çok da sikimde. Ama aptalsınız. Tamam. Şu bok gözünüzü açın ve bakın. Geleceğiniz belki olmayabilecek bazı ülkelerde. Siz kötü ülkeyi kendinize baz almayın. Yani şunu diyorsunuz siz. Norveç'i kendinize yarıştırmak yerine Somali'den halimiz çok iyi. Ulan zaten yere batan bir ülkeye kendini kıyaslarsan zaten sen dibe batmaya kadar gidersin. Senin ülkende ne tarım kaldı, ne ziraatçılık kaldı, ne finansal bir şey kaldı, ne ürettiğin bir şey var. Sürekli alan birisi sen. Artık bitti abi. Ekonomi bitti ya. Bunu biz düzeltmek için kaç yılımızı vereceğiz biliyor musunuz? Kaç yıl? Ya bir savaş gibi düşünün artık. Gerilediniz. Sen bir ziraat kurmak için uğraşacaksın. Onu dışarı satmak için, pazarlamak için yeni anlaşmalar yapacaksın. Onu üreteceksin. Onun yemini de ayrıyetten üreteceksin. Bak tarıma da geçtin. Tarım ekip biçeceksin. Ambarında bir şey yok, dışarıdan alacaksın her halükarda yedirmek için. Yani bunlar tekrardan zorla olacak bir şeyler. Yani ha dedim mi olacak şeyler değil arkadaşlar. Yani artık bak e, Cumhuriyet İttifa- İttifak'ın katılan Hüda Partisi, Hüdapar'ı, Hüdapar diye bir şey. Eğitim programı Kur'an-ı Kerim, Arapça, hadis, ilmihal ve siyasi dersleri ilköğretim birinci sınıfta itibaren ders olarak okutulmalıdır diyor. Kime göre, neye göre? Şimdi sen hangi konuda okutacaksın? Niçin okutmak istiyorsun? Tamam. Ben de ona bakarsan inkılabı birinci sınıftan beri çocukların okumasını istiyorum. Öğrenmesini istiyorum. Senin ne kadar bu tarihi öğrenmelerini istiyorum ilkokuldan beri. Sen ne kadar kalkıp da Dini bir şeyini öğretmek istiyorsan ben de tarihimi öğretmek istiyorum ki tarihimi bilsinler yeni nesil. Kimden güç alacaklarını bilsinler. Kime eyvallahları olacağını bilsinler. Ona kalkıp da "A bu doğru söylüyor" deyip de gözleri kapalı bir bunamış bir insan gibi hemen onun yanına gitmesin diye diyorum. Devamı varmış. Zorunlu karma eğitimi vazgeçilmeli. Az önce dediğim gibi eski medreselerimizin restore edilip onarılması medrese eğitimi geçenler süre zorunlu eğitim süresinde sayılmalıdır. Bak şunu şöyle diyeyim. Neden olmasın? Tamam, medrese eğitimi okeyiz. Ama zorunlu eğitim sayılmamaz kimse konusunda. Bizim eğitim konusunda biz boktan bir ülkeyiz şu anda. Kimse kusura bakmasın. Eğitim konusunda en dibe bakmış boktan bir yeriz. Gençlerimiz zehirleniyor eğitimi öğrenmek için. Bir sınav için bir ömrünü veriyor. Ben iki yılımı verdim. Gereksiz iki yılımı verdim. Olmuyor çünkü. Bir şeye hazırlanıyorsun, ekonomi vuruyor. Bir şeye hazırlanıyorsun, başka bir yer vuruyor. Hiçbir şey birbirini tutmuyor. Paran yoksa boktan yaşayamıyorsun oğlum bu dünyada. Türkiye'de yaşamıyorsun genellikle. Diğer ülkelere bilmiyorum. Ona bir şey diyemem. Ama ben şu anda Türkiye'de param olmadığı için yaşayamadığımı biliyorum. Ya misal diyorum, örnek. Kaç milyon öğrencimiz sınava girecek bu yıl? Onun yanında yaşlısı girecek, genci girecek. Hepsi girecek. Ee, şey yaptılar işte depremzedelerden dolayı bazı ins- e, ikinci dönem konuları çıkardılar. Ya inşallah o depremzedeler için de çok güzel olur hayat. Çok iyi olur. Çünkü zor durum. En son C H P e, depremzede çocukları için bir araştırma gerçekleştirmek için öne sürmüş. AK Parti ve M H P bunu reddetmiş. Şaşırtmıyorlar insanı. Bilimle alakası yok bu insanların. Bilimle dini karıştırıyorlar. Kaderle olan doğal afeti birleştiriyorlar. Kaderle olan bir şey değil o doğal afet. Sen dünyada yaşıyorsun. Coğrafi bir bölgedesin. Tamam. Bu sarsıntı, bu bilimde açıklanmış bir şey. Bir fay hattı denen bir, bir nasıl, ne denir ona bilmiyorum şu anda. Bir fay hattı deniyor ona. Yani bunu insanoğlu sana sunmuş. Diyor ki burada fay hattı var. Yok işte Kur'an'da geçiyordu. Yok işte şöyle olacaktı. Yok.
Arkadaşlar bu Kur'an konusuna başka bir zaman gireriz. Çünkü o çok bir derin bir konu çünkü. Artık dünya Türkiye olarak hiçbir şeyin gerçek olduğunu ve gerçek olmadığına inanmayın. Gerçek değil yani, hiçbir şey gerçek değil. Bir de şunu söyleyeyim ben insanoğluna, Türkiye'deki insanoğluna. Gelişmek bina yapmak değildir. Gökdelen diktik genişlik, yarrak geliştin. Tamam. Bina dikip gelişemezsin. E, Japonya da o kadar bina dikiyor ama depremde olana kader demiyor. Çünkü yıkılmıyor. O kadar teknolojik işleri var. Buna gelişmek diyor adam. Bina yapmak gelişmek değil. Ne kadar büyük bina yaptım. Oho çok geliştik, kültürlüyüz. Yok işte nasıl diyeyim? O arkadaşım Kadıköy'de geziyor. Bu Üsküdar'da takılıyor. O, o daha kültürlü, hemen oraya gitmeliyiz falan, bu değil. Bakın gençler, şunu diyeyim ben size. TikTok'ta gezmekle, short videoları izlemekle, Instagram'da Reels videosu çekmekle olmuyor bu iş. Okumadığınız üzere sürekli cahilsiniz. Ciddiyim ben, öncekine göre Türkiye'de bu kadar okuyan, okuyan insan olduğunu zannetmiyordum. Instagram'a bakıldığı zaman. Instagram'da çok, ço- çoğunlukla ya gördüğüm kadar çok güzel kitap okuyan çok insan var. Ya çok mutlu oluyorum. Teşvik ediyor. Okuyun abi. Okuyamıyorsanız dinleyin. Ben bunu her videomda söyleyeceğim. Söylemek zorundaymışım gibi hissediyorum çünkü. Okuyan insanımız yok. Abi okumaya da izin vermiyorlar bu arada. Bir öğrencinin cebinde iki yüz lira nereden çıksın? iki yüz lira değil. En düşük kitap otuz beş lira. O da ne diyeyim ben sana işte, e, yani misal diyorum. O felsefi kitaplar. Yok hayvan çiftliği. Tam hayvan çiftliğinin şey dediğimde değil. Çok güzel anlatıyor orada da. Çok önemli detaylar var. Ya da ne bileyim satranç. Ee, hayatın mucizesi. Ya bunlar yirmi beş liraya otuz liraya kaldı. altmış sayfalık kitap. Al bundan başla. Yani bunlardan okumaya başla. Eğer paran varsa ya ilk tarihlerden başla. Çankaya'yı ilk oku al başla. Çankaya ile başladım, geri kalan tarihi merak edeceksin zaten. Nutuk'tan başla. Ama başla. Bir yerden bir küçük adım baş, at başla. Finansal konuya mı ilgin var? Ondan başla. Ama başlayın güzel kardeşim. Bu Türkiye'yi biz kurtarmadığımız sürece kimse kurtaramaz. Başımıza seçtiğimiz insanı da biz burada yaptıklarımızı dış milletlerine göstermesi içindir. Bazı arkadaşlarım dış milletlerin işte çok güzel, dış ülke çok iyi, çok güzel, çok beğeniyorum falan diyor ya. Şöyle bir şey diyeyim. Senin elinde bir tatlı var.
Bir tepsi baklava var diyelim. Bir tepsi baklavanın bir yeri yanmış. Sen bu yanmış tarafımı müşteriye gösterirsin, yanmamış tarafımı. Sana böyle bir küçük bir örnekle açıklayayım. Sen anladığını anlarsın, anlamadığını anlamazsın. İşte şu anda durum belli gibi. Adaylar da belli. Ve gerizekalı topluluğun vereceği oy kitlesi de belli bazıları. Sizden tek ricam, şöyle diyorum ben, daha doğrusu gençlere diyorum. Lütfen ama lütfen Atatürk'ü unutmayın. Asla ve asla unutulacak bir isim değil. Sakın da unutmayın. Atatürk bizim için kaç milyon tane, kaç milyon milyar tarih geçmiş bu topraklarda. Kaç Türk milleti yaşamış veya yaşamaya devam etmiş gibi yaşamaya devam etmiş. En sonunda bize kalmış bu milleti biz kurtaracağız. Başkası değil. Tekrar söylüyorum. Başa çoban değil. Bize temsilci lazım. Bizi temsil edebilecek adam lazım. Tamam. Çobana ihtiyacımız yok. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim ve şöyle diyeyim. Eğer bu video sana boş bir şey katıyorsa ya benim videolarım, kapat çık. Git. Hemen git. Hemen git. Sana şöyle diyeyim. Hemen git. Kendinize dikkat edin canlarım. Görüşmek üzere. Böyle bir haber şey olarak yapacağım ya bunu. Sadece bu haber olarak kalacak. Şöyle diyeyim, günlük gündemle ilgili konuşma, kendi fikirlerim. Diğer oturduğumuz yerden seyahatte gelecek. Hunilere de başlayacağız. Zamanını bekliyoruz böyle, ne zaman başlasak, ne zaman atsak diye. Onun için de proje. Hunilerde devam edeceğiz ya başladığımız yerdeki gibi. De başlayacağız, onu da ilerleyecek. Onun daha çok böyle şey gibi olacak. Eğlence, moral gibi. Kendini hayatta görmüş insanlarla beraber takılacağız. At gözlüğü takanların at gözlüğünü çıkarmaya çalışacağız bir yerde. Yani bu milleti daha güzel bir yere taşımaya çalışacağız her halükarda. O kadar projelerim var ki hepsini yapacağım. Ölmeden önce hepsini yapacağım. Ve öldükten sonra da ben değil, benim liderim anılsın. Bana yol gösteren oydu çünkü. Bunu kimse unutmasın. Ben liderimi takip ettim.
En iyi namı sürdürmek, o kişi dünyada bile yoksa, onun namı hala alınıyorsa, o kişi o kadar büyük bir insandır ki demek ki, o kadar çok büyük şey başarmıştır ki hala insanlar onu takip ediyor. Görüşmek üzere arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Dikkat edin kendinize. Bay bay.